Oy Maraş, Maraş. 6 Şubat günü yıkıldı dünyam. Feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş. Nazlı şehrim, nazlı şehrim, sensiz ekmek aşım haram. Feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş.
Maraş'tan bir haber geldi.
Anası, kuzusu enkazda kalıp, yaşlı genç demeden, yaşlı genç demeden canları alıp, bebekler kundakta ölüme dalıp, feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş.
Ölmeseydi, elim kolum kırılsaydı.
Hanın, hamamların yerle bir oldu. Çarşın, pazarların yerle bir oldu.
Ben kurban.
Güzel vilayetim yerle bir oldu. Feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş.
Merik, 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 ben kurbanım sana.
Zelzele sallayıp şimşekler çaktı. Çığlıklar yükselip yüreği yaktı. Gözden oluk oluk yaşlarım aktı. Feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş. Tam şafak sökerken saatler durdu. Zalim deprem şehri derinden vurdu. Yerin altından da pusuyu kurdu. Feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş. Yakubi ağıdı size yazarak, yürek acısını taşa kazarak, yürek acısını taşa kazarak, tarifsiz felaket ile tozarak, feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş. Tarifsiz felaket ile tozarak, feryatlar yükseldi. Oy Maraş, Maraş.
Oy Merik, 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 ben kurbanım sana Merik, ben hayranım sana Merik, oy oy.